Daha onurlu bir yaşam için verdiği mücadele uğruna öldürülen Mehmet Ayvalıtaş için diren.
Diren Berkin.
Özgür bir gelecek için verdiği mücadelede hayatını kaybeden Abdullah Cömert için diren.
Berkin uyanacak.
Polis kurşunu ile öldürülen Ethem Sarısülük için diren.
Diren Berkin.
Henüz on dokuz yaşında dövülerek öldürülen Ali İsmail Korkmaz için diren.
Diren Berkin.
Mahallesinde karakol yapılmasını değil de okul yapılmasını istediği için öldürülen Medeni Yıldırım için diren.
Berkin uyanacak.
Matematik derslerinde sıkılıp defterin arasına adını gizlice yazdığın, sevdiğin için diren.
Uyan Berkin.
Verdiği onurlu mücadele sonucu öldürülen Ahmet Atakan için diren.
Ayağa kalk Berkin.
Güzel günler göreceğiz diyen Nazım Usta için diren.
Bir umudum sende diyen Ahmet Arif için diren.
Berkin uyanacak.
Arkadaşların, ailen ve hayallerini gerçekleştirmek için diren.
Diren umudun çocuğu.
Halkını uyuşturucu çetelerinden korumak için öldürülen Hasan Ferit Gedik için diren.
Diren Berkin.
Van'da soğuktan hayalleri bile donan Van halkı için diren.
Gezi direnişiyle beraber yedi gencimizi daha katlettiler. Umudun çocuğu Berkin ise hala uyuyor. Ancak anlamadılar ki biz vurulmakla, ölmekle bitmeyiz. Mücadelemiz devam edecek, Berkin'e güç olacaktır. Berkin'i de uyandıracağız dünya halklarımıza.
Berkin uyanacak.